Karadeniz ölüyor. Neden? Uluslararası bilimsel çalışmanın sonuçlarına göre 1955 ile 2015 yılı arasında yapılan çalışmalar Karadeniz'in canlıların yaşadığı oksijenli alanın üçte birinin yok olduğunu, yani canlı yaşam alanının üçte birinden fazlasının yok olduğunu gösteriyor. Başka deyişle canlılar 1950 yıllarında 140 metre su derinliğine kadar oksijenli bir alanda yaşarken 2015 yılında bu oksijenli seviye 90 metreye kadar sığlaştı. Bu da canlıların yaşam ortamını önemli bir şekilde kısıtladı. Bunun nedeni nedir derseniz, Karadeniz'in sürekli ısınması, başka deyişle küresel iklim değişiminin Karadeniz'e olan etkisidir. Her geçen Şubat ayı 2005 ile 2019 yılı arasında 14 yıl boyunca her geçen Şubat ayı bir öncekinden çok daha sıcak. Bu sıcak olması Karadeniz için ölüme doğru gidişatı gösteriyor. Neden? Kışın ne kadar sıcak oluyorsa Kuzey Avrupa'dan Karadeniz'e gelen sular da o kadar sıcak oluyor. Yani kar suları az geliyor veya normal sular daha sıcak geliyor. Soğuk suyun gelmemesi, Karadeniz'e soğuk suyun gelmemesi Karadeniz'in orta katmanın zayıflamasına sebebiyet veriyor. Bugünkü Karadeniz 3 katmandan oluşuyor. En üstteki katman oksijenli bir katmandır. Yaklaşık 50 ile 90 metre arasında bir su seviyesi var. Onun altında bir ara katman var. Onun da altında altta bir derin katman var. Bu derin katman bizim için şu anda bir risk. Yani hidrojen sülfürlü çok zehirli gazlarla doymuş bir halde şu anda o dipteki seviye uyku halinde. O zehirli gazı Katmanı üstteki canlılardan koruyan bir ara katman var. İşte sorun şu, her geçen yıl ısınan sular bu ara katmanın, soğuk ara katmanın incelmesine, zayıflamasına, delinmesine sebebiyet veriyor. Yani önümüzdeki kış da aynı şekilde daha sıcak geçerse Şubat ayı, Karadeniz her geçen gün ölüme doğru gidecektir.
Yapayım mı arkadaş? Ey maşallah.
Eğer bu şekilde devam ederse Karadeniz'in ölmesi kaçınılmazdır. Ölmesi derken ekolojik dengesinin bütünüyle bozulması kaçınılmazdır. Yani oksijenli seviyenin her geçen gün daha da daralması, içerisinde yaşayan canlıların çok daha dar bir alanda yaşamaya mahkum etmesi kaçınılmaz olacaktır. Yani 140 metreden 90 metreye kadar daralmıştır bu canlı yaşam ortamı. Şimdi bu sürekli olarak daralırsa ne olacak? Ekolojik denge bütünüyle yok olacak.
Bugün ucuzluk burada abi. Bugün ucuzluk burada.
Eğer bu gidiş devam ederse Karadeniz en de sonunda ölüme mahkum olacak. Ve hepsinden öte 2100 metre derinliğinde yatan, uykuda yatan Karadeniz'in H2S, hidrojen sülfürlü, zehirli gazlı suları eğer yukarıya doğru sızarsa, ara katmandan sızarsa, zayıflayan, her gün zayıflayan ara katmandan yukarıya doğru sızarsa üst katmanlarda yaşayan canlılar için bir felaket olacak. İşte Karadeniz ölümü bu.
Şey fileto yapın, fileto.